Alo.
A- Alo? Ben Selahattin Bey'le görüşebilir miyim acaba?
Ay. Ay. Ay ben de duştaydım. Tatlını hemen açamadım. Ee, kendisi de bizzat duşta şu anda. Ee, ve evde iki tane duş yok. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ay.
La ilahe illallah ya. La bir efendi ol, bir sert ol, bir delikanlı ol, bir kalebenin adamı ol ya. La birkaç gündür iyiydin, yine bozdun kendini. La ne tuhaf tuhaf hareketlerin var senin ya. Ne biçim uşak bu kafa gidip geliyor, hiç anlamadım ben bu uşağı ya.
Selahattin! Neredesin sen?
Ben e, buradayım. Benim canım. E, niye?
Nereden geliyorsun sen?
Şantiyeden.
Yok ya. Sen her gün nerelere gidiyorsun da telefonlarını Rosmik'ten açıyorsun senin ha?
Ya Gülistan, sokak ortasından bağırma ya. Biraz elit ol.
Tereciye tere satma Selahattin. Sen nerede bıraktın telefonunda ahlakı düşük, kalitesiz bir kadın çıkıyor?
Ne, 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 ne? Kim? Telefon, telefon bende ya.
Ver, ver.
Bende, bende. Nerede? Telefon yok.
Vallahi koyacağım ben seni kapının önüne ha. Kim o kadın? Bak arıyorum yine. Deminden beri o kadın çıkıyor. Alo?
Alo. A- arama artık bizi, bırak. Tamam, bırak o adamın yakasını, benim o.
Kim bu tuhaf sesli şey ya?
Bilmiyor musun sen?
Şerefsizim bilmiyorum Gülistan.
Hanımefendi siz kimsiniz? İsminizi verin. Adınız nedir?
Ay ne kadar edepsiz çıktın sen. Basit. Basit. Selahattin'den sana yar olmaz, tamam mı? Benim o. Boşan. Boşan. Boşan da gururun kalsın yanına. Biz Selahattin'le anlaştık hem. Kaçacağız. O bana yatlar aldı, katlar aldı. Dayalı döşeli fırfırlı böyle, Allah onu başımızdan eksik etmesin inşallah.
Hiç eksik olma.
Baba.
Oğlum,
Seni seviyorum.
bunu ölmeden önce söylediğin iyi oldu. Senin...
Selahattin, Selahattin kurban olayım.